Bu hafta özellikle ateş burçları hangi duayı okuması lazım? Yani yirmi bir yirmi yedi Haziran haftası ateş burçları Mülk suresini okuması lazım. Yani maddi evrelerde mülk sıkıntınız varsa, kendi halinde vesvese yapıyorsanız ateş burçları için Mülk suresi iyidir. Mutlaka e, Nas Felak da okumanız lazım ve enerjinize çok iyi gelecek olarak uyarı veriyorum. Toprak burçları için Nas, Felak ve Ayetel Kürsü'yü yedi Ayetel Kürsi yedi adet okuyabilirsiniz ve e, Kafirün suresini dört adet okuyabilir. Yatarken korkularınız var. Bunlar korkularınıza iyi gelecek diyorum. E, hava burçları için özellikle okuyacağınız e, dua nedir? Ah, bakacağım. Kalbim hangisini e, seçerse ona göre e, şey yapacağım. Özellikle Duha suresini, özellikle ruhani bunalım yaşıyorsanız, sıkıntılarınız varsa mutlaka Duha suresini okumanız lazım. Ve Tin suresini yedişer defa okutursa, okursanız kötü e, ruhunuz ve enerjiniz dağılacak diyorum. E, su burçları neler okumalı diye. Haşr suresini e, mutlaka okuyun. E, iki adet Haşr suresi ve m, Hasbiyallahu la ilahe illahu tevekketü ve Huve Rabbül Arşiv Azim sabah akşam yedişer kere okuyun. Her türlü meşru murat için okunan duadır. Şöyle göstereyim siz de ne olduğunu anlayın diyerekten. Ben her türlü murat için okuyorum ve iyi geliyor. Yani bol bol okuyun. Esma, özellikle Koç burçları için Esma bakayım. Hissedecek miyim? Hissedersem mutlaka söylüyorum. Hissetmezsem e, söylemiyorum. Ateş burçları için e, özellikle El Kudüs e, kendi kalbiniz kadar okuyun. E, toprak burçları El, El Cabbar'ı kalbiniz istediği kadar okuyabilirsiniz. Hava burçları El Razzak istediğiniz kadar okuyabilirsiniz. Su burçları da El Rafi istediğiniz kadar okuyabilirsiniz. E, enerjiniz iyi gelecek. Mutlaka e, Ayetel Kürsi, Nas, Felak her gün tüm burçlar için geçerli. Ve vaktiniz varsa da Yasin okursanız çok iyi gelir. Benim bu akşam okuyacağım dualar bunlar. <laughs> Bilginiz olsun. Hepsinden parça parça okuyacağım. Enerjime iyi gelecek. Türkçe mealini biliyorum ben. Ee, çok seviyorum Türkçe mealini okuyarak. Tabii ki Arapça bilmek çok güzel bir şey ama Türkçe mealini bilerek ve anlayarak okursak, tek tek başa dönersek e, Rabbimin bize sunduğu e, enerjiyi daha iyi anlarsınız. Sevgi ve umutla kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.